bir üç Terios yağ değişimi yapacağız. Önce arabayı krikoya alıyoruz. Şimdi ön teker havaya kaldıracağız. Göster şu an. Ön teker havaya kaldırıp altına şunu koyacağız. Altı şöyle düz olsun diye düz bir zemin yapmak lazım. Bizim zemin düz olmadığı için zemini düzleyelim. Markasını çekmem lazım. Arabayı krikoya kaldırdım bir. Bir de altına hem krikoda hem de tahta koydum. Çift destekle düşerse diye. İlk baş motorun yağını boşaltmadan önce şu motor temizleyicisini dökeceğim. Motor karter temizleyicisini. Şuradan. Şuradan motora boşaltacağım. Sonra rölantide iki dakika çalıştıracağım arabayı. Ondan sonra yağını boşaltacağım. Haydi. Hepsini döktüm. İlk defa kullandığım bir malzeme. Bakalım. Şimdi motoru kap- kapattık. Şimdi rölantide iki dakika çalıştıracağız arabayı. Şimdi motor yağını temizleyicisini döktük. Motor rölantide çalışıyor. Asla gaz vermiyorsunuz. Ee, bekliyorsunuz. İçinde bir sıvıyı dolandırıyor. Şimdi stop ettik arabayı. Tamam, sökmeyeceğim şimdi. Ver şimdi göstereyim bir. Video çekiyor mu şu an?
Açık şu an.
Şimdi şuradan arabanın yağını boşaltacağız. Şurada. Şimdi yağını boşaltıyoruz aracın. Elim yağ oldu. Yanaştıramıyorum şimdi. Şunu sökeceğim. Şöyle yatırdık.
Bakalım bir yerimize, sökeceğimiz yere bir bakalım.
Burada ışık tutman lazım. Gözükmez ki.
Bir dakika.
Dur sonunda ama var ya öldüm, şuna bak. Yamulmuş şey. Yamula yamula zor zar çıkarttım. Çok bela bir şey ya.
Arabanın içinden çıkan yağ bu da.
Bak ya bak. Kapkara.
İyi.
Yeri göstereyim mi? Işık tut.
Işık açık şu an onda.
Ha, gel.
Şu an bakalım.
Söktüğümüz yer tam olarak
Bekle odaklasın.
şurası. Aynen, süper gözüküyor. Al. Şimdi oraya şunu takacağız. altmış yedi iki miymiş o da? Az siktir.
Nasıl? Takmadan önce şuralarını yağlıyoruz. Yağ kaçağı olmasın diye. Yeni yağımız bu.
Aldığımız yağ bakalım.
Size şimdi maş şey gibi bir şey lazım. Deliğe. Yani şuralarını şöyle yağlıyoruz. Contasını. Şurayı şöyle yağlıyoruz contasını. Kaçak olmasın diye. Yağlama yap. Şimdi bunu çok güzel sıkmam lazım. Bu tam denk oldu. Diğeri boldu. Şimdi yağ deliğimizi yapıyoruz. Ne tarafa dön? Şimdi yeni yağımızı ilave ediyoruz. Yağı ilave ediyoruz. Yağ böyle normal düşün. İndiriyoruz.
Şöyle gösterelim.
Şurayı.
Yavaş yavaş iniyor. Şu an havada.